8 adımda yeni Tiggo 8. Isıtmalı direksiyon. 4 koltuk ısıtma. Sağ ön yolcu koltuğu masaj. Koltuk başlığı hoparlörü. 540 derece kamera sistemine eklenen kayar ekran. Yeni nesil dijital kokpit. 10.25 inç büyüklüğünde dijital gösterge paneli, 15.6 inç büyüklüğünde multimedya ekranı. Yenilenen iç mekan. Gizlenen kapı kolları. Hepsi ve daha fazlası için yeni Tiggo 8'i görmeye Samsun Chery BLF Otomotiv'e davetlisiniz.